Evet, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Herkesin istasyonu var değil mi? Tamam. Herkes yerinde, mutfağında. Tekrar hoş geldiniz. Bugün birlikte bir pizza workshop'u yapacağız. En kolay ve en hızlı şekilde. Çok zamanınızı almadan ama lezzetli bir pizza yapacağız. Ben Özden Yılmaz, Beykent Üniversitesi Aşçılık Bölüm Hocalarındanım. Serap Hocam ve Ecem Hocam da bizimle. Her bir istasyonda Beykent Üniversitesi aşçılık öğrencileri sizlere destek olmak için bulunacak. Onlardan herhangi bir durumda talep edebilirsiniz. Malzeme talebinizi veya herhangi bir sorunuz olursa onlara da sorabilirsiniz. Kendilerini donanımlı bir şekilde eğitiyoruz. Şimdi birlikte pizza için sizlere lazım olan hamurunuz, tepsiniz ve pizza sosunuz önlerinizde. Şimdi pizza hamurunu açmayı göstereceğim. Ama muhtemelen hepiniz göremezsiniz de endişe etmeyin. Yine ara ara hocalarımla birlikte ve öğrencilerimle destek olarak istasyonları gezeceğiz ve tekrar birlikte hamurlarımızı açacağız. Sonrasında tepsilerimize hamurumuzu koyduktan sonra üzerine pizza sosu koyacağız. Çok malzemeli olması demek çok lezzetli olması demek değil. Bu küçük ayrıntıyı vereyim. Çünkü ne kadar çok malzeme ve ıslak olursa nem oranı artar ve hamur olur altınızdaki pizza. Bütün hamurunuzu ve soslarınızı yaydıktan sonra burada bir büfe kurduk sizin için, bir make-up. Buradan tabaklarınızı alıp neyli istiyorsanız pizzanızı kendi karışımınızı hazırlayabilirsiniz. Tabağınızı aldıktan sonra istasyonunuza geçerek pizza malzemenizin üzerine doldurup sonra da sizin için önceden ısıttığımız fırınlarımız hazır, pişecek. Sonrası çok daha heyecanlı. Afiyetle yiyeceğiz. <laughs> Hazırsanız pizza hamurunu açmakla başlayalım. Tamam, bana yeterli, bunu alsam. Önden gösterebilirim. <laughs> Evet. Şimdi birazcık daha tezgahımıza yapışmaması için sizin yerinizde olsam bir bakardım bence. Kenarlı bir pizza hamuru açmayı öğreteceğim. Şimdi hamurumu tezgahıma koydum. Üstüne çok az un da serptim. Yapışmaması için. Gerek yok. Önce bakın. Hiç önemli değil. Sonrasında bunu merdaneyle yapabilir misiniz? Evet, ama bence bir kenarla açın. Şöyle ellerinizi şöyle yapın. Ve sonrasında bu şekilde çevire çevire Kenar kenar haline getiriyoruz hamurumuzu. Ve sonrasında bakın şimdi küçük bir pizzam var kenarlı. Ama şimdi bunu açacağım. Kenarlarımız sabit kalacak şekilde pizza hamurumuzu genişletmeye devam ediyoruz. Evet. Şimdi, evet, şimdi aceleniz yok. Biraz da şu şekilde genişletebilirsiniz hamurunuzu. Ve bu şekilde kenarlı bir pizza hamuru oluşturabilirsiniz. Şimdi sonrasında ne yapacağız? Önünüzde fırın tepsileri var. Ve altları delikli. Deliksiz olanı da kullanabilirsiniz. Altlarının daha iyi pişmesi için delikli de olabilir. Pizza hamurumuzu üstüne koyacağız. Ve sonra sosumuzu koyacağız. Sonra malzeme kısmına geçeceğiz. Hazırsanız başlayabilirsiniz. Kolay gelsin.
Evet, hoş geldiniz. Güzel bir etkinlik oldu. Profesyoneller mutfakta dedik ve pizza workshop'u <laughs> yaptık sizlerle birlikte. Nasıl geçti? Önce sizi tanıyalım.
Ceren Hanım sağ olsun. Ceren Hanım'ı da yanımıza alalım da böyle o da gelsin.
Evet, okulumuzun öğrencileri.
Evet, aşçılık sınıfı öğrencilerinden bize çok yardımcı oldu pizzanın nasıl inceliklerle yapılacağını, nasıl güzel yapılacağını. Zaten Elçin Hanım da aynı şekilde havayolumuzun elemanı. Kendisiyle beraber güzel bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştık.
Evet, mutfağa girer miydiniz çok?
Çok fazla değil.
İlk pizzanız olabilir mi?
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet. <laughs>
Müthiş yaptık. <laughs> Elimize sağlık.
Ceren Hanım çok güzel yardım etti. Yani çok güzel yaptık bir şeyler inşallah. Tadına bakın buyurun.
Birazdan biz de tadalım o zaman. O zaman mutfakta diyelim, başarılar diyelim ve kariyerlerinizde başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler sizlere de. Evet, profesyoneller mutfakta. Onlardan biri de sizsiniz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Berna Turan. Hava Yolları'nda çalışıyorum. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ederiz çağırdığınız için. Dediğim gibi Hava Yolları'nda çalışıyorum. 25 yıldır. Haftada 3 gün seferimiz var. Pardon, günde 3 gün, haftada 21 seferimiz var. İstanbul Kahire aktarmalı. Dünyanın birçok noktasına seferlerimiz var.
Evet, burada pizza workshop'unda siz de kendi pizzanızı yaptınız. Nasıl bir etkinlikti, yorumlarınızı almak isteriz.
Güzeldi. Çok ilk defa böyle bir etkinliğe katıldım. Çok güzeldi, çok keyifliydi arkadaşlarla birlikte. Çok çok güzeldi. Çok
Öğrencilerimiz de size destek oldular.
Ay çok evet, onlara da çok teşekkür ederiz.
Beğendiniz mi pizzanızı?
<laughs> Benimkisi hala pişiyor. Çıkmadı. <laughs>
Sonrasında belki yorumlarınızı alırız.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, siz de pizza yaptınız. Öncelikle sizi tanıyalım, hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, adım Kadri Ciga. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Gerçekten çok mutluyuz burada olmaktan. Beykent Üniversitesi'nin sağladığı bu ortam sayesinde hem gençlerle, gençlerin olduğu yerde zaten inanılmaz bir enerji var. Onların enerjisinden faydalanıyoruz. Biz de elimizden geldiğince bütün diğer sektörden katılan arkadaşlarımızla tecrübelerimizi paylaşmaya çalışacağız inşallah.
İsmim Erdal Yazıcı, Havayolları'nın Türkiye Müdürüyüm. Aynı zamanda Balkan ülkelerinde satış sorumlusu, pazarlama sorumlusuyum.
Hoş geldiniz tekrar. Pizza workshop'unda siz de pizzanızı yaptınız. Nasıl geçti etkinlik, yorumlarınızı alalım.
Şimdi pandemi sürecinde diğer havayollarından arkadaşlarla pek bir araya gelemiyorduk. Bu ilk ve çok güzel bir event oldu. Özellikle kendi yaptığımız pizzaları yemek daha lezzetliydi, daha güzeldi.
Evet, lezzetli bir aktivite oldu. Beğendiniz mi pizzanızı?
Yani bütün arkadaşlarla paylaştık. Diğer pizzalardan da tattık. Yani bu tür organizasyonlar bizim için çok önemli. Sanırım biraz sonra da öğrencilerle bir araya geleceğiz. Havacılıkla ilgili bir iki görüşme yapacağız onlarla. Çok güzel bir event oldu. Çok teşekkür ederim.
Murat Kahraman ben. Kurucu ortaklarındanım. Bugün işte bu güzel organizasyon havayolları ile öğrencileri bir araya getirerek güzel bir hava yakalamak istedik. Hem öğrenciler tarafında hem havayolları tarafında. Uzun zaman sonra özellikle havayolları bu kadar çok fazla sayıda bir havayolu bir araya ilk kez geldi. Hem pandeminin araya girmesi, insanların birbirinden kopuk olması. Bu vesileyle de bu onlar için de mutluluk verici oldu. Bir taraftan da öğrencilerle bir araya geldiler. Bir de klasik hani fuar organizasyonları, toplantı organizasyonlarının dışında işte mutfağa girdiler, pizza yaptılar, hepsi eğlendi, çocuk gibi keyif aldılar. Bu güzel oldu bizim açımızdan. Eminim okul açısından da, üniversite açısından da ve öğrenciler açısından da keyifli olmuştur.
Öğrencilerimiz sizlerle buluştuğu için şanslılar. Mutfakta destek oldular onlar da. Siz yapmadınız pizza ama tattınız. Nasıldı? Lezzetliler miydi?
Ben yaklaşık bir 5-6 kişinin pizzasından yedim. Epey epey güzeldi. Yani çok güzel, keyifli pizzalar yapmışlar. Hamurlar çok güzeldi. Malzemeleri bol bol malzeme kullanmışlardı. Çok çok güzeldi.
İsmim Öznur Yılmaz. Yolları Satış Müdürüyüm. Ve aynı zamanda operasyon kısmında da çalışıyorum. Çok güzel bir etkinlik oldu. Benim de yetenekliymişim yemek yemeye karşı, onu görmüş <laughs> oldum. Öyle söyleyeyim. Güzeldi. Teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğiniz için. Eğlendik, keyifli geçti. Hala da arkadaşlarla tanışmaya devam ediyoruz.
Bizim öğrencilerimiz için de sizlerle bir arada olmak büyük bir şans oluyor aslında. Sizlere de destek oldular mutfakta. Nasıldı pizzanızı, beğendiniz mi?
Keyifle yedik, öyle söyleyeyim. Yani beraber yapıldığı için mi bilmiyorum. Gerçekten çok lezzetliydi. Ve arkadaşlarla birlikte olmak ayrı bir keyif tabii ki. Güzel, yani parlak arkadaşları görmek, şu yanımıza konuşmak için geliyorlar falan. Gözlerindeki o ateşi görmek çok güzel bir şey bizim için. Umarım ileride profesyonel anlamlarda da hepsiyle karşılaşmak nasip olur. Öyle.
Çok teşekkürler. Öncelikle yani sektörümüzde bu tip organizasyonları çok az görüyoruz açıkçası. Bunlardan bir tanesi oldu TÜRSAB işbirliğiyle. Biz de çok mutluyuz. Türkiye olarak katılıyoruz biz de. Temsil ediyoruz. Çok farklı bölümler olduğunu Beykent Üniversitesi'nde öğrenmiş olduk. İşte sivil havacılık, kabin memurluğu gibi. Çok cici bir arkadaşımızla pizza yaptık birlikte.
Çok güzel bir etkinlik. Keşke dediğim gibi yani çok sık olsa.
Evet, öğrencilerimiz de sizlerle buluşunca daha da geleceğe yönelik güzel planlar yapmaya devam ediyorlar. Peki nasıldı pizzanız?
Valla pizzamız çok güzel oldu. Bayağı karma oldu. Ben onu söyledim. Melez bir şey oldu yani. Ne Türk ne işte internasyonel böyle. İkisinin karması bir şey oldu. Çok güzeldi. Lezzetliydi. Küçüktü yalnız. <laughs> Yetmedi. Çok isteyenler oldu.
Serkan Usluyer, temsilen buraya geldim. Satış süpervizörüyüm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Güzel bir etkinlik oldu. Siz de pizza yaptınız. Yorumlarınızı alalım etkinliğe yönelik.
Valla harikaydı. İlk defa katıldığımı da itiraf etmem gerekiyor. Daha önce benzer tecrübeler için fırsatlar olmuştu ama değerlendirememiştim. Bugün çok sevindim katıldığıma. İyi bir deneyimdi yani.
Mutfakta çok bulunmuyorsunuz sanırım.
Yo, bulunurum aksine. Tabii çok severim.
Süper. Bugün de pizza yaptınız. Beğendiniz mi pizzanızı? O zaman yorumlarınızı alalım.
Benimki süper vaganza karışık. <laughs> Beğendim, iyiydi. Biraz kenarları yaktık ama idare eder. <laughs>
Peki ellerinize sağlık. Değer kattınız. Teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Dijital Pazarlama Müdürü Dilber Yüksel ben.
Gamze Gülbay, ben de satış pazarlamadayım.
Evet, hoş geldiniz. Mutfakta siz de pizzanızı yaptığınız güzel bir workshop oldu. Yorumlarınızı alalım.
Çok keyifliydi. Öğrencilerimizin enerjisi bize geçti. <laughs> Çok güzel pizza yaptık. Beraber sohbet, keyifli muhabbet ettik.
Onlar da sizlerle buluşunca değer kazanıyorlar gitgide. Sizden de yorum alalım.
Evet, öğrencilerin heyecanı bize de geçti. Burada gelen yetkililerin hepsi de zaten aynı şekilde keyifli zaman geçirdiler. Güzel bir etkinlik oldu.
Onlar için de güzel bir anı, sizin için de nasıldı pizzalar peki?
Çok güzeldi.
Harikaydı gerçekten.
<laughs> Bu kadar beklemiyorduk.
<laughs>
Tadı gerçekten çok güzeldi.
Sizin sayenizde o zaman ellerinize sağlık diyelim. Katkılarınız için de teşekkür edelim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, mutfakta profesyonellerden biri de sizdiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
İsminizi alalım, tanıyalım sizi.
Tuncay benim. Şirketinde satış müdürüyüm. Olarak direkt turizm ajantarıyla çalışıyoruz. Türkiye'de çok fazla kurumsal ajantamız var. Şu an yerli firmalar arasında Türkiye'de turizm ajantalarına hizmet veren ve en çok satış yapan şirketiz. Burada da hava yollarıyla beraber ortak bir etkinlik düzenledik. Tutun birçok hava yoluna hepsi burada. Burada güzel arkadaşlarla, aşçılık okuyanlarla pizza yaptık. Çok fazla beceremesek de <laughs> güzel bir şeyler çıkardık ortaya. Turizm okuyan arkadaşlara da burada briefing veriyoruz. Onlara turizmle ilgili bilgiler aktarıyoruz. Benim de sektörde 15. senem. Bu şekilde bir etkinlik yaptık. Güzel de oldu. Beykent Üniversitesi de bu arada çok güzelmiş, beğendim.
Memnun kaldık. Umarım güzel olur bundan sonrası için.
Hoş geldiniz. Öğrencilerimizin de sizlerle buluşması onlar için çok kıymetli oldu. Değer kattınız. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk. Sağ olun güzel davetiniz için.
Öncelikle sizi tanıyalım isteriz.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği İstanbul Avrupa Bölgesi Başkanı Yıldırım Taş ben. Burada öğrencilerimize bir araya, onlara turizmi anlatmaya, onları turizmi daha da sevdirmeye geldik. Nazik davetiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Öğrencilerimiz sizlerle buluşuyor, profesyonellerle buluşuyor. Onlar için büyük katkı. Mutfakta siz de pizza pişirdiniz. Biraz serüveninizi dinleyelim.
Çok kıymetli hocalarımız bizim için çok güzel hazır hamurlar hazırlamışlar. Hamuru bize hazırlatmadığı için teşekkür ediyoruz. Çok lezzetli pizzalar yaptık. Hem öğrenci arkadaşlarımızla kaynaştık, hem sektördeki uzun süredir pandemiden dolayı çok görüşemediğimiz dostlarla tekrardan bir araya geldik. Çok keyifli bir aktivite oldu. İnanılmaz lezzetli pizzalar yaptık. <laughs>
Afiyet olsun. Değer kattınız. Biz de teşekkür edelim yeniden.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.